Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Craft Rise'dayız. Egg Wars oynayacağız gençler. Kanalımı yeni görüyorsunuz, abone olup videoyu beğenip kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaptığınız takdirde sevindirmiş hem de gençlerimin karşılığını vermiş olursunuz. Bir güzel yumurtamızı kapattık. Ve bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi nostaljik mini game yani Egg Wars'e karşınızdayım gençler. Umarım kazanırız. Sen de bir güzel elmasları falan aç.
Selam.
Ha, attı mı bana? Yok. Atmadı. Her neyse sorun değil. Altını falan açsın da benim için o yeterli. Tamamdır. Altını da açmışsın. Helal olsun. Şöyle aldım. Havuç da biraz aldım. Ve uzun zaman sonra tekrardan sesli videolarla karşınızdayım. Tamam. Ben en iyisi ortamıza doğru yolumuzu yaptım. Tamamdır. Şöyle elmaslarımızı toplayalım. Ve aynı şekilde altınlar falan da toplayalım gençler.
A.
Ay ananı ya. Nasıl vurdu? Her neyse gençler, sağlık olsun. Şöyle setimizi devam edelim. Çekelim. Tamamdır. Sarı gitti.
Selamünaleyküm.
Kulağım çınladı ya. <laughs> O kırmızı da gitti. Tamamdır. Neredeyse hiçbir şey yapmadan oyun kazanmış gibi bir şey oluyoruz şu anda. Tamamdır. Boşuna kazma aldık. Ama olsun, belki bir yerde falan takılır ederiz. Hayda hayda. <laughs> Bunlar birbiriyle fight ediyor. Tamamdır. Ben blok setimize bloklarımızı yine aldım. Tamam. Tamamdır. Geriye kaldı sarı.
Oldum ama olacağım.
Tamamdır.
Selam.
Evet gençler, oyun bu kadar kısa sürdü. <laughs> O zaman diyorum ki videoyu izlediğiniz için teşekkürler diyorum. Tabi
Ne ara bitti oğlum oyun?
<laughs> çocuk da aynı diyor.
Harbi biter.
Çocuk da aynı tepkiyi verdi. Her neyse. O zaman kendinize bakın gençler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bye. Bye gençler.